Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Türk olmak nedir? Türklüğün genetik tarihi. Bugün Çin'den Amerika'ya, Türkmenistan'dan Rusya'ya dünyada iki yüz milyon Türk yaşıyor. Kaşgar'da konuşulan Türkçe İstanbul'da anlaşılıyor. Türkler Orta Asya'da yaşadığı dönemde Moğollar ile çok az genetik ve kültürel farklılığa sahipti. Bugün bile Batı Moğolistan ile Sibirya bozkırlarındaki Türk gruplarda bu kökeni görebilirsiniz. Türkçe konuşan bu topluluklar en başından beri oradalar ve buradaki Türkler fiziki olarak Anadolu Türklerine benzemez. Hatta Orta Asya'dan Anadolu'ya gidildikçe Türkler yavaşça Moğol'dan çok Avrupalı görünüme bürünür. Türkler bugün çok geniş bir coğrafyada yaşadığından doğal genetik farklılıklara sahipler. Ancak dil hala etkileyici bir biçimde ortaktır ki belki de genetikten daha önemlidir. Türk olmanın genetiği. Turancılık kökeni on dokuzuncu yüzyıla uzanan bir düşünce olsa da özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra Avrupa'daki ulusçu akımların etkisiyle öne çıktı. Mustafa Kemal Atatürk yeni ve modern Türk Devleti'ni kurarken Türk ulusçuluğunun öneminin farkındaydı. Osmanlı İmparatorluğu'nun merkezinde Türkçe konuşan bir yönetim sınıfı olmasına rağmen özünde etnik olmamıştır. Habsburg İmparatorluğu ne kadar Almansa Osmanlı o kadar az Türktü. Osmanlı bürokrasisi ve ordusu çoğu zaman İslam'a geçme şartıyla birçok ırka açıldı. Arnavutlara ve Slavlara Osmanlı ordusunda önemli görevler verildi ve Yeniçeriler Hristiyan milletlerden oluştu. Atatürk bu yüzden Türk bilincinin geriye itildiğini, ırk olarak karışık ve din olarak Müslüman olan çarpık Osmanlı kimliğinin yerine laik Türk kimliğini getirmeyi amaçladı ve büyük oranda başarılı oldu. Irk teorilerinin yirminci yüzyılda popülerleşmesiyle yeni Türk hükümeti bin yılından sonra Anadolu ve Güneydoğu Avrupa'ya yerleşmiş Türk halkları ile diğer Yunan, Slav ve Ermeni halkları arasındaki ayrımları belirlemek için araştırmalara başladı. Son yıllarda Türkiye'deki Anadolu Türklerinin Balkanlar ve Orta Asya toplumları ile ilişkisine göz atmak için buna benzer çalışmalar yapılıyor ve bu kez ilginç biçimde genetik bilgilere göz atılıyor. Daha eski sonuçlardan biri bugünkü Türkiye Türklerinin Orta Asya'dan çok Balkan popülasyonlarına yakın olduğunu gösterir. Azerbaycan gibi diğer Türk uluslarıyla karşılaştırıldığında Orta Asya Türklerinin Anadolu Türklerine katkısının yaklaşık yüzde on üç olduğu belirtilir.
Ancak Doggett K on iki B gibi yalnızca bilinen ataları Türk olan vatandaşları ele alan daha modern çalışmalar bu oranı yirmi beş ile yüzde kırk beş gibi daha yukarılara çekmiştir. Yeni verilere göre bugünkü Anadolu Türkleri geniş oranda Oğuz Türklerinden oluşuyor ve kalan genler Anadolu yerlilerine ait. Bir ırkı Anadolu'da yaşatmak. Türkleri incelerken Anadolu'nun dünyadaki en uzun yerleşik tarım geçmişine sahip olduğunu bilmek çok önemli. Bruce Fryer'in demografi kitabına göre geç Roma İmparatorluğu döneminde Anadolu'da yaklaşık on iki milyon insan yaşıyordu. Orta Çağ döneminde ise nüfusun düştüğü ve bir milyona gerilediği tahmin ediliyor. Çiftçiler göçebelerden daha yüksek nüfuslu olduğundan Anadolu'ya ayak basan Türklerin genetik olarak farklılaşması doğal görünüyor. Türklerin dünyaya yayılması Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra ve İslam'ın yükselişinden sonra görece geç bir tarihte meydana geldi. Geç Antik Çağ'da Orta Avrupa'yı kasıp kavuran Hunlar ve Avarlar gibi Türkçe konuşan Türk-Moğol ve Türk gruplar oldu. Ünlü Hazar Yahudileri Türktü. Moğol orduları Avrupa'ya yayıldığında bazı Türkler Macarların arasına yerleşti. Bu yüzden Türklerin ayak bastığı toprakların genişliği ve farklı nüfusu düşünüldüğünde binlerce kilometre ötedeki ana yurdunuzdan miras aldığınız genetiği yüzlerce yılda koruyabilmiş olmak önemlidir. Eğer milattan sonra bin yılında Anadolu'nun nüfusu beş milyonsa sonraki birkaç yüzyılda başta Oğuz Türkleri olmak üzere yüz binlerce Türk Anadolu'ya giriş yaptı. Teoriye göre çeşitli atalardan gelen ve Anadolu'ya adım atan Türkler eğer baskın nüfus olmamışsa Orta Asya genetiğinin farklılaşması kaçınılmazdır. İslam Türklüğe zarar verdi mi? Bugün Anadolu ve Kuzeybatı İran'ın bazı bölgelerinde Türk dilleri konuşulurken İran, İdil bölgesi ve Balkanlarda farklı diller konuşuluyor. Bunun tek bir açıklaması yok ancak Türkler Batı Avrasya'nın geniş bölgelerinde yerleşirken sayıları görece azdı ve yerleşik nüfusun genetik asimilasyonunu yaşadı. Diğer yandan yüzlerce yıl Müslümanlarla savaştıktan sonra gerek doğal gerekse kılıç zoruyla İslam'a geçen Türkler Müslüman dünyası ile özdeşleşti ve İslam'ın ilk döneminde paralı asker olarak Perslerle tanıştılar. Bazı Türkler İran'da Pers kültürünü benimsedi ve bin yılından Moğol dönemi dışında bin dokuz yüze dek İran'ı Türkler yönetti. Bu durum bugün İranlıların yüzde yirmi beşinin Türkçe konuşması ve Azerbaycan'ın ağırlıklı olarak Türk olmasıyla sonuçlanmıştır.
Ancak Anadolu'da yaşananlar farklıdır. Çünkü İran öz kültürünü korurken Selçuklular ve Osmanlılar Anadolu'ya ve daha sonra da Balkanlara girdiğinde Müslüman yöneticiler Türk kimliğini ve bilincini çoktan geriye atmış, aynı dinden olmayı ön plana çıkarmıştı. Bu yaklaşım ilerleyen zamanda Türk kültürünü ve geçmişini korumayı zorlaştırdı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.